Dönümü akşam da bir kutlama var diyebiliriz. Detayları almak için Ankara'ya dönüyoruz dediğimiz gibi arkadaşımız Ebru karşımızda, detayları ondan alalım.
AK Parti bugün 21. yaşını kutluyor. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin 21. kuruluş yıl dönümü etkinlikleri akşam saat 18'de başlayacak ve ATO Congresium'da gerçekleşecek. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da kutlama programına katılacak. Programın detaylarını aktaracağız ancak öncesinde saat 14'te AK Parti genişletilmiş il başkanları toplantısı yapılacak. AK Parti Genel Merkezi'nde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında. Burada birinci gündem başlığı AK Parti'nin 21 yıllık siyasi hayatındaki icraatler olacak ve Cumhurbaşkanı burada 2023'e giden yolda atılacak adımları, izlenecek yol haritasını bir kez daha paylaşacak. Ekonomi ve iç ve dış siyasete ilişkin gelişmeler de yine il başkanları toplantısının gündeminde olacak. Erdoğan buradan ayrıldıktan sonra ise ATO Congresium'a geçecek. Congresium'daki program saat 18'de başlayacak. İlk olarak 21 yıllık süreçte yapılan icraatleri gösteren bir film izletilecek. Ardından AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hamza Dağ konuşacak ve saatler 19'u gösterdiğinde ise Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kürsüye çıkarak partililere seslenecek. Yaklaşık 3000 kişilik bir davetli listesi oluşturuldu. Kurucu üyeler, eski bakanlar, eski milletvekilleri, 81 ilin il başkanı, yine 81 ilin gençlik ve kadın kolları başkanları da bugün programda yer alacak ve etkinlikte dediğimiz gibi 21 yılı anlatan bir film de izletilmiş olacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan 21 yıllık süreçteki yaşanan önemli siyasi gelişmeleri paylaşacak ve ardındansa 2023'e giden yoldaki yol haritasını bir kez daha partililerle paylaşacak.